Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni seriye hoş geldiniz. Ramazan serisine. Siz bu videoyu Ramazan ilk günü izliyorsunuz.
Ramazan.
Oruç tutanları da Allah kabul etsin. Ahmetcan yine pink gibi bir şey gördüm ama neyse. Arkadaşlar shader'lı başladım. Şöyle görüyorsunuz. Bak ben sana vurursam video almam demedim mi? Allah'ın oğlu aptalı.
Ne diyorsun abi?
Allah arkadaşlar Allah'a küfür ediyor.
Ne diyorum?
Arkadaşlar Allah'a küfür ediyor, görüyorsunuz.
Küfür mü? Küfür mü ediyorum? Mal mısın?
Arap.
Kadar yavaş.
Pis Arap.
Allah'ın oğlu diyor.
Belki
Arkadaşlar görüyorsunuz, Allah'a küfür etti.
Terbiyesiz.
o şurada mağara var.
Terbiyesiz Arap ya.
Ne diyor görüyorsunuz değil mi?
Oy maden var lan. Aha.
Bir de Arap olacak ya.
Abi yapma tamam.
Ya oğlum vallahi bak videoyu durdururum. Yemin ederim durdururum.
Burada her tarafta arı var ya.
Aynen.
Allah'ım inşallah var ya.
Shader'la alışamadım. Shader'ı
Bak.
Arılara dokunmayın da.
kapatsam mı ki ya?
Öbürkü sunucu cidden şey bulamadım. Şu an pembe orman var, ondan bulamadım. İnşallah bu sefer bulma dileğiyle.
İnşallah.
Bunda vardı galiba.
Ne yapacaksın oğlum sen permanlı?
Sunucuyu daha şimdi oluşturduk. Olsan nasıl vardı diyorsun.
Ya vardı
Vardır da yerini bilmiyoruz.
Ya her sunucuda vardır da.
demiyorum, vardı. Ay
Neredesiniz lan?
Ya mutlaka vardır, bulması zor kanka.
Yunus abinin bir tane sunucusu vardı.
Aa, bal kabakları var.
Onda pembe evim vardı. Benim de pink çıktı ya.
Harbi sunucuya pink giriyor lan.
Of be.
Ping mi giriyor?
Aa, köy buldum.
Nedir bakacağım.
Nasıl köy buldun?
Bildiğin köy işte.
Yemin et.
Bende ping yok.
Saka. Sakalandım dostum.
Şaka bir de ha, şaka da değil.
Saka.
Oğlum bunun şeyler parlıyor lan.
Yayıncısını sorguluyorum ben bu çocuğu.
Bakır makır. Madenler parlıyor.
Biri bana sıkıyor lan alttan. Hangi davar sıkıyor?
Okçudur.
Okçu değil. Böyle ha, mızrak demiş pardon.
Mızraklı.
Aa, şey buldum. Portal kalıntısı buldum.
Oğlum ne ara ya?
Beyler ben sizden uzakta kaldım ya.
Hemen gidelim de arkadaşlar.
Beyler ben sizden bayağı uzakta kaldım ya.
Bu olaylardan önce.
Arkadaşlar Şirin hemen çalsın oraları.
Ben ilk videoda biliyorsunuz ne yaptım. Geziyorum.
Neyse şu inekleri öldüreyim ben yetişiriz.
Koyun falan buldum ben.
Benim crafting'imi kullanmıyorsanız alıyorum.
Ben kullanıyordum ama neyse tamam.
Yap kendine. Arkadaşlar shader'ı kapatsam mı ya?
Oy.
Alışamadım.
Arkadaşlar. Şimdiden zengin oldum.
Şurada bir yerde maden vardı.
Ne?
Şurada bir yerde maden dediği vardı. Neredeydi orası?
Arkadaşlar bu videodan ev yapmayacağım tabii ki. Ben
Kanka maden şurada ileride. Benimle gel benimle.
Oğlum bu ne ya?
arkadaşlar shader'ı kapatıyorum. Gözüm alışamadı.
Ananı ölüyordum.
Bir dahaki videoya yorum atarak yani nasıl olmasını istediğini, oh be dünya varmış ya.
Ahmet maden burada kanka.
Neredesin ki?
Madenim.
Koordinatını verebileceğim mi?
Oğlum az önce gözüm kör olmuş benim. Çok parlıyordu ya. Neyse böyle daha güzel. Arkadaşlar günde 2 videoda gelebilir isterseniz. Bir günde gelebilir. Bize fark etmez. Biz zaten
Bence bak, bence ne yapalım biliyor musun Yiğit abi?
<laughs> efendim.
Ben şunu diyorum bir şimdi taklit etme gibi olmasın da mesela bir sabah atalım, bir sahur, bir sabah atalım. Bir de öğlene doğru atalım. Yani akşam atalım.
Yiğit
Ben de şey
Nasıl?
bence ne yapalım biliyor musun?
Saat 7'den sonra.
Yiğit.
aynen ben de onu düşündüm de.
Bence Apo'yu dinlemeyelim. Daha iyi tavsiye.
Ben onu bir videoda söyledim. Bir videoda söyledim zaten ben onu. Aklımdaydı benim de zaten de günde 2 video olabilir diye de. Ya arkadaşlar 400 abone son 4 abone. Abone olmayı unutmayın.
İyi ki o da lap diye yürüdü. Oğlum ne yapıyor?
Arkadaşlar siz bu bölüm ev yapmayı düşünüyor musunuz? Yoksa gelişmeyi mi
Arada
Bölüm maden
düşünüyorsunuz?
kalmış kanka, ben sana göre hareket ediyorum.
yapalım, kasalım ya.
Aha köy buldum abi.
Katılalım gidelim.
Abi yemeğin var mı?
Ne yemeği ya? Daha şimdi dünyaya da doğduk ha. Benim de yemeğim bitti.
Aa vallahi köy buldum. Kur'an çarpsın köy buldum bu sefer.
Neyse şimdi şey yapmıyorum.
Oy evlere bak.
Şirin sen yağmalıyorsun orayı şimdi.
Ne yapayım? Benim bir
Ne yapsın yanımda mı yatsın adamı?
<laughs>
Bu ne lan?
Ya köyün koordinatını al da büyü çıkarırken lazım olur bu köylüler.
topla top.
O dışarıdan bakanın yer kim ya? Oğuz defol git.
Ve köy var ya öyle bir güzel ki görmen lazım.
Neresi?
Ne köyü?
Neresi maden buldum.
Normal köy mü? Turuncu biyom mu?
Normal diyorum ama evler falan çok değişik. Böyle yeni tarz evler. Zenginler sanki bunlar.
Modern evler. Zengin köye denk gelmiş.
Yaparsak böyle.
Bir kişiye fazladan yatak aldım. Ha bir tane daha kişi fazla. Dört kişiye yatak aldım.
Benim yatağım var zaten ben.
Köylülerin yatağını niye çalıyorsun lan?
Ne yapayım çalmayıp?
Yanında yat.
Yani şey.
Koordinatı verseniz de ben geri kaldım biraz.
Ben de bayağı gerideyim de en son katılırım size beyler, katılın.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben bayağı başlangıçtayım şu an.
300. Ben de başlamak istiyorum.
Bir yerde... Bak benim yanımda Ahmetcan var.
Ben demir buldum. Demir alacağım.
Bu arada buralara yerleşeceğiz mi direkt? Bence biyom çok güzel. 3 biyom karışımı bak. Turuncu var. Şurada huş biyomu var.
Bence de güzel. Buraya yerleşebiliriz.
Hem deniz kenarları var. Herkes deniz kenarına ev yapabilir. Koskoca alanlar var. Atlar var. Köyde yakın herhalde. Şirin köy uzak mı buraya?
Atlar ölüyor biraz ama.
Ne?
Ben nerede?
Köy buraya uzak mı?
Ben görmedim ben.
Başlangıcı uzak mı köy?
Çok değil, çok değil.
O zaman sıkıntı yok. Arılar da çok var. Mesela şirin balcılığı geliştirebiliriz direkt değil mi?
Yürü balcı.
Aynen.
Olabilir o da.
Aa, pink var lan galiba.
Ahmetcan sen buraya maden mi yapıyorsun? Az önce ben çok büyük bir yarık gördüm bir yerde ya.
Ben demir şablonu buldum lan.
Ben de gördüm de onu arıyorum.
Gel Ahmetcan.
Bulamadım.
Ha buldum.
Gece oluyor.
Burası.
Gece oluyor.
Burada biri var lan.
Evet.
Dur ben şuraya gidip kömürleri almam lazım.
Demirleri almaya geldim.
Abi ölmeden olmuş ki.
Demirleri almaya geldim ben.
Eğer siz kasılın, ben ayrıdan kasılıp size katılırım.
Ben sarı yatak alıyorum aga. Ben renk yatakçıyım, beyaz.
Eskiden Minecraft sadece kırmızı yatak yok muydu ya?
Yemek yapalım hemen.
Sadece kırmızı yatak var ama.
Evet, ben de öyle.
Şunlarla direkt kömür şey yapalım arkadaşlar, meşale de. Heh. Biri bir şey bir yerleri
Benim
Beyler yatacak
patlatıyorlar hep.
odunum yok.
mıyız? Beyler yatacak mıyız?
Ya tek kişi uyuma şey var mı Ahmetcan?
Var bir kişi uyku yetiyor.
Tamam ben uyuyorum o zaman.
Biriniz yatsa yeter o zaman herhalde ya.
Ben uyuyorum tamam. Uyudum.
Herhalde yani. Ya, oldu mu?
Sabah oldu.
Tamam oğlum.
Tamam oldu. Helal güzel bak eklenti oldu.
Ahmetcan sağ olsun arkadaşlar, sunucunun her şeyini halletti.
Bize oynamak düşer Yiğit. Bize Oğuz'u öldürmek.
Aşağıda su var ya. Anam düşüyordum.
Allah zengin.
Oy şurası güzel bir ya. Ben şuraya bir uğrayayım.
Şu anda güzel lootum var.
Ah oğlum duvara çarptım, sektim, aşağıya düşüyordum lan.
Biz bu koordinat nasıl alıyorduk?
F3'ten.
X, Y, Z değil mi?
Türkçe yaparsan koordinatları kopyalıyor.
Azıcık bakır alalım, belki bir işe lazım olur.
Ben şey yaptım direkt. Beni F3 kapattım. Fotoğraf aldım.
Aynen öyle. Buraya indik de nasıl gelişeceğiz?
Ne?
Buraya indik de nasıl gelişeceğiz?
Ay bu ne lan?
Blokla.
Aa ne buldum biliyor musun?
Ha,
Yiğitan.
Ne?
Elmas yok. 10 tane demir.
Oğlum sen çok ballısın.
Ben 11 tane var.
Ben madene girmedim daha.
Ben de daha
Ben madene gireyim görürsünüz.
madene girsem ben de biliyorsunuz arkadaşlar yani.
ben çıktım yukarı ya.
Aa, yok. Burada en iyi madenci. Yani şu an burada olmayıp da en iyi madenci olan Melih. Adam madenden çıkmıyordu.
Ha Melih.
Ölmüşsün lan.
Melih'e ben aslında söyledim lan.
Melih'in
Ben bu köyü yağmaladım ya. Ben şurayı alamıyorum.
Bir dahaki videoda Melih de gelebilir arkadaşlar. Melih'e VPN şeyini söylemeyi unuttum lan ben.
Melih'in geçmiş doğum günü.
Bugün belki iki video çekeriz arkadaşlar.
Değil mi abi?
Pazartesi belki iki video izlersiniz. Tabi isterseniz. Ramazan'da sadece 30 tane video gelmeyecek tabii ki. Daha fazla da gelebilir.
32'ye çarpın 60. 60 tane gelir.
O zaman ben keşfe çıkıyorum. Siz geziyorsanız.
Ne?
Ben keşfe çıkıyorum geziyorsanız.
Harbi birini yarın, birini gece atalım videonu.
Bugün 12'de sahurda mı izleyecek insanlar?
He. Gece 3'te izler.
Oğlum zaten
Oğlum sahurda zaten sahur 5.30'da mı ne lan?
ha, okula gitmeden
Yani sahura kalkıp okula gideceğim.
2 saat önce falan. Zaten Ahmetcan Nurullah hiç yatmaz, 6'da kalkıyordu zaten.
Bilmem ya yatar o bence.
Nurullah kim?
Arkadaşlar Nurullah'la benim evim yakın. Ben 7.50'de kalkıyorum. Okula giderken adam 6'da kalkıyor.
Niye?
Keyfinin kahyası.
O da ben bir saat tuvalette mi duruyor?
Yani keyfinin kahyası bir.
O da ben bir saat tuvalette mi duruyor?
Bir saat mi erken kalkıyorum ya. Ben 8-10'da kalkıyorum burada.
Adamın bünyesi alışmış erken kalkmaya.
Ben de öyleyim Yiğit. Ben de 6'da falan kalkıyorum mesela.
Sen okulun yakın değil ki o kadar.
Hafta sonunda. Yo hafta sonu da erken kalkıyorum.
Oğlum ben bak ben 5.30'da kalkıyorum.
Kalkıyorum.
Tuvalete gidiyorum. Sonra oyun oynuyorum telefondan. Bitiyor ya.
Bu bir saat tuvalette kaldığı için.
Halbuki okula da evin nasıl yakın?
Benim evde yakın değil ama ben geç kalkıp yetişiyorum.
Ne yapayım arkadaşlar? Bağırsağı boşaltıyoruz.
Ya sus.
Yiğitan gibi okulda sıçamıyorum ben.
Sana ne lan?
Mal bu çocuk.
Ben keyfimin kahyası değil mi? İstersen poşete yaparım, sana ne?
<laughs>
Oo, karşıda da yeni biyomlar şey var lan.
Ben de söyledim işte.
Düzlük alan gibi.
Size koordinatı söyleyeyim mi? Size koordinatı söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah ben geziyorum. Beni bilmiyorum.
Ben de şuralara bakacağım.
Ama ben de geziyorum yani. Yemek falan çok
Bak nere söyleyeyim size.
maden yaparım biraz.
Soğuklar saldırıyor ya.
N, N, F, 3.
Araba.
X, Y, Z. Nerede yazıyor lan bu?
İşte senin yanında yazıyor mala.
Ha, eksi 257.491.
Sen uzaya gitmişsin. Sen geri nasıl geleceksin?
Oluruz yol oğlum.
Yürüyerek nasıl gittiyse öyle gelecek.
Yolu hatırlamıyorum ki.
Karşıda da oy şeker kamışları falan var. Ben bunları çalayım da.
Ben de topladım şeker kamışı.
Oğlum burada daha iyi biyom mu lan burası? Dümdüz aslında.
Nasıl maden?
Kasya bir var mı yaptı böyle?
Kömür güzel. İdare eder.
Arkadaşlar bu bölüm keşif. Öyle tohum toplama.
Oha.
Bak
Şeker
Sunucuda kaç
Maden.
kamışı toplama.
MS var biliyor musun? 500 MS var. 500 MS var.
Valla bende hiç ping yok.
Ha, inekler var.
Aa, kahverengi koyun buldum.
bende de ping yok.
Ben bu inekleri bota bindireyim ya. Ben bu ineklerle ahır yaparım arkadaşlar.
Ya beyler ben köye buldum bir de şu yeni pembe bir buldum. Haberiniz olsun.
Ne?
Amca işeyeceğim buna.
Pembe biyomla köy buldum. Yan yanalar.
Pembe biyomda köy buldum.
Yan yanalar hem de.
Aa, buldum.
Ahmet şeyleri alsana da buğdayları alsana köydeki.
Alacağım alacağım.
Şener sen bu portal kapısını aldın mı?
Bak buraya yerleşebiliriz. Burası çok güzel.
Aldım.
Ya da ben bunları öldüreyim ya, yemek yaparım.
Denizin
Ne?
üstünde miydi?
Evet.
Oha ne oluyor?
Hiç demir çıkmadı koskoca yerde. O orman biyomu buldum beyler ben.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Kaç dakika oldu ki ya OBS? Bakamadım. Of.
Benim olduğum yer çok güzel bu arada. Atlar matlar var.
Ahmetcan abi.
Aa karpuz buldum ben.
Yiğitan,
Tamam.
Çete
Yiğitan.
Ben ömrümün sonuna kadar
koordinatını
Efendim.
yaşarım artık.
Senin olduğun yeri koordinat atsana bana. Ben size geleyim.
Dur.
Ahmetcan abi oranın koordinatını çete
Oğlum <laughs> hepiniz bir yerlere gittiniz ya.
Beyler vallahi ben ormandayım, haberiniz olsun.
Aynı yerlere yerleşelim şey olarak. Sandık olsa ya.
Benim yerime gelsenize ya.
Yerleşeceğimiz zaman aynı yere yerleşiriz zaten ya. Toplanalım.
Abi pembe biyomdaymış
Burası.
Biraz daha
Ahmetcan abi, oraya gidelim.
Gelemem Hecan.
Ben de geliyorum.
Orası neresi? Ben neredeyim mesela? Ahmet'e uzak mıyım? Bayağı uzağım sanırım. Ahmet aramızda dağlar kadar fark var.
Değil mi ora biliyorum.
Aramızda dağlar var.
Tam dağın üstünde bu arada. Lan çok güzel.
Bu başı değil mi?
Var ya aramızda 600 blok fark var Ahmet.
F3.
Öyle bir yer ki yani bak.
Ben neredeyim lan?
Pembe orman var.
Eksi, eksi 493 mü?
Pembe ormanın kıyısından karlı dağa çıkıyor yani. Çok güzel bir yer. Hatta içine bakıyorum.
Aramızda benim Ahmet de var ya. Buradan İstanbul'a kadar mesafe var herhalde.
Allah ya ben de öyle şu an. 600 blok mesafe var. Ben eksi 300'deyim, o artı 300 abi.
Yani yavaş yavaş gelin işte.
Ben eksi 400'deyim.
Ben eksi 100.
Oha. Sen benim yakınımdaymışsın o zaman.
Ben şu an eksi 390'dayım.
Ben turuncu bir yamdayım şu an.
Biraz spawn point aldım ya.
Eksi 280'deyim ben şu an abi.
Buradan sonrası gemiyle iniyoruz arkadaşlar.
Ben yanındayım.
Yürüyerek gideceğim.
Tavuk toplayacak.
Biyom acayip güzel bu arada.
Oğlum yine mi ilk videodan köy lan? Diğer videonun ilk bölümünün başlığı da oydu.
Ben bulmuşum onu.
Hem köy hem pembe biyom.
İlk bölümden köy.
Sakura biyomu.
Uy bir sürü inek var. Ben bunları kesmeden gelmem bey.
Ben aslında inekleri alacaktım da botumu. Oy bak burası çok güzel değil mi arkadaşlar yerleşmek için? Böyle bir koy gibi düşün Yunus. Etrafı suyla kaplı. Mis gibi.
Ha siz ayarlayın işte. Ben size uyarım ya.
Ya ben ne buldum?
Ben fark etmem.
Yiğitan ben çok değişik bir daha köy buldum lan ben.
Ya oğlum bunların şansına ya zaten. Bütün lootları aldılar.
Ben de köydeyim. Benim köye gelmesin.
Harbi bir daha köy buldum.
O kadar umurum dışı ki köy benim şu an. Yemeğim var dolu dolu abi. Ben yaşarım zaten.
Ahmetcan sen kaçtaydın? Bakayım. Eksi 257 103 327.
Piramit de buldum herhalde. Yiğitan.
Abi de eksi 250'si var ya.
He.
Piramit de buldum ben.
Piramit mi?
Evet.
Yok dedenin çükü. Nasıl piramit?
<laughs> Nasıl şaşırma lan.
Adam sanki hiç Minecraft'ta piramit bulmamış da bana şey yapıyor.
Ben Minecraft'ta...
Harbi bir tane daha köy buldum.
Cidden
Aşağıda köy.
Oğlum çölde misin sen?
bayağı iyi lan burası.
Yo bu sefer şöyle değilim ama yanımda piramit var.
Çölde olmadan piramidi nasıl bulacaksın?
Piramidin böyle.
Onu nasıl yapacağız be abla?
Aa, pembe şeyleri buldum ben. Tamam, Ahmetcan abiyle buldum artık.
Kanka çölün yanındadır. Çöl vardır hep.
Ahmetcan abi.
Ben de neredesin ki?
Senin o pembe ağaçları dalların üstünde mi?
Apo elmas bulacak şimdi ama.
Evet dağların üstünde. Karlı bir yan falan var hatta.
Tamam geldim ben buldum o zaman. Aa, köyde
Oğlum 327'nin Ahmet ya.
Aha.
Oğlum sen ne tarafa kaçtın?
var normal. Tamam ben geldim.
Bak açıklığa doğru gel ben oradayım. Karlı da arkana al gel.
Vallahi ben şu an sıfırdayım. Sıfır koordinatındayım.
Aşağıya suya atladım. Oradan da yukarı çıkıyorum.
300 blok ileri gideceğim.
Tamam
Hangisi ya?
Aa
Vallahi
pembe ağaçları.
köy gördüm.
ne yapmaya çalıştım?
Allah çarpsın köy buldum. Ama benimki normal biyom köyü. Aa
Yanında da pembe
Tamam.
pembe ağaçlar var yanında da.
ağaçlar var. Tamam ben de oradayım işte abi.
Tam gelmişsiniz işte.
Ahmetcan abi de orada.
Gelmişsiniz.
İlk defa bir videoda pembe ağaçlar bulduk lan.
Çocuk abi deme.
Eski sunucuda mesela bulamamıştık.
O zaman oraya yerleşebiliriz beyler.
Tamam köyü bulacağız Ahmetcan abi.
Güzel yer.
Ya bakacağız.
Bakacağız. Bakacağız.
En azından köydeki yatakları almayın ama. Köylüler kaçmasın.
Ahmetcan buldum ya.
Ya da Ahmetcan biz beraber bir şey ordu kuralım. Birileriyle yatak köylüleri çalalım.
İmparator.
Bana fark etmez ya.
Tam tarafı.
Ben herkesten geçinirim beyler. Ben herkesten.
O Yunus hatırlıyor musun?
Güzel şuraya gelsene sen.
Bir kere bizim Furkan Şirin Mirin sunucu vardı. Biz köylüleri şey yapmıştık.
Ha,
Oyunda ilk
Hapsetmiştik.
Yiğit.
gelip de bulun. Oyunda ilk gelip
He.
Yiğit.
de buldu.
Efendim.
Kanka beni kimsenin yanına ekleme. Ben tek başıma evimi yaşarım. Ama size yardım eder.
Yok ortak zaten herkes istediği gibi yapacak ya.
Sizin de eşyalarınızdan geçerim. Hayır değil öyle.
Aha gemi de buldum.
Köylü falan çekerim.
Batık gemi buldum.
Sizden de çalarım.
Oğuzhan arkandayım Oğuzhan.
Yiğitan batık gemi buldum.
Nerede?
Ya sen de.
Dur geleceğim ya.
Ebesinin şeyini bul artık yani çocuk.
<clears throat> Bak arkanda.
Neredesin? Ben tam gördüm.
Ha ben de geldim. H G H S A.
Altı.
Aşağı.
298'e gitmem lazım şimdi.
Sandığı çalmışlar zaten ya. Dur ben spawn point alayım da şunu.
Ben bu köyün de koordinatını alayım mı?
Uyuyun da sabah olsun beyler.
Bunun eksi 518'de bu da.
Şimdi ev falan yapacağız.
Oha sen ne arıyorsun orada?
Niye koyamıyorum lan? Hop.
Ben Ahmet'in attığı koordinata bakarken baktım köy dedim ben buraya gelirim.
Şöyle baksana aşağıya. Evet.
Osman'ım gel bin şuna. Osman anam lan köyden aşağı
Konuşalım da.
Lan önümde eşekli Oğuz var lan.
uçtum.
Eşekli Oğuz. Yok Ahmet'miş.
Ben de abi.
Ahmet eşekli ne yapıyorsun?
Aha oğlum pinge bak.
Ha?
Adam yanına eşeği almış burada. Terbiyesiz.
Ya ikiniz niye? Heh, Oğuzhan ya sen niye iniyorsun ya?
Nişan niye iniyorsun ya?
Sonra don yapayım kendime. Ahmet çiçek var mı çiçek?
Böyle
Varmış.
şey yok yanımda ya.
Tamam şurada mavi varmış, onu alayım. Oy pembe ağaçlar güzelmiş ya.
Abi in in bilmiyor.
Hemen böyle.
Yunus ne diyorsun sen?
Mavi daha iyi mavi.
Pembe ağaçlar güzelsin diyor. Sen yoksa pembe ağaçlı mısın?
Bende yemek var bu arada ya.
Lan yanlış şeyi boyadım. Bu sapo yanlış şeyi boyadım senin. Heh pembe varmış güzel.
Vay vay vay.
Beyler burayı yerleşeceğiz mi? Ona göre bir yer yapayım kendime ufak. Eşyaları koyayım.
Oğlum burası kötü ya. Normal biyom değil. Ev yapacak bir yer yok doğru düzgün.
Pembe.
Oğlum aşağılara bakmadın mı?
Kanka nasıl yok? Allah'ını seversen şu tarafı.
Ne?
Aşağılar dümdüz.
Ha, dur görmedim ki.
Git alt aşağıları görmüyor musun oğlum?
Ne tarafı?
Güzel yer. Ya neredesin sen, gel buraya.
Bak.
Gel buraya.
Çakır biyomundan aşağı bak.
Şuraya bak kanka, tam ev yapmalı.
Dümdüz orası.
Hiçbir fikrim yok daha doğrusu.
Baksana oğlum şuranın güzelliği.
İyi tam pembe sevmiyormuş. Kara seviyormuş.
Olabilir bak.
Bu Apo'yu Discord'dan atma şansımız yok mu ya?
Yakındır. Atacağım ben.
Ben yukarıdayım ben.
At ya lan, söyle ben atayım.
Yo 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 yo.
Abisi bin şuna. Dayağı yemeden bin.
Sen köylüleri hallederiz sonra ya. Şimdi köylüleri ne yapacağım?
Ben çalacağım birkaç tane lazım ya.
Onlar taraf köy zaten.
Şu an rızık zamanı.
Oğlum dur bekle, aşağılara bakalım ya.
Ve eğer çıkarsa söyleyin lan eşek evcilleştir.
Aşağılar çok güzel baksana.
Ama bak az önceki yerlerde tam yapı yapılacak. Burada engebelik de var.
Allah işte bilmiyorum ben buraya yerleştim.
Benim yatağım da yok.
Oo kara koyun.
Ben birazcık pembe ağaç toplayayım ya, lazım olur.
Benim burada bitti. Nereye gitsek?
Babanın
Şimdi
O benim.
Bu çocuk
Allah.
Ahmetcan.
düzgün konuşamıyor mu ya?
Ahmetcan koordinat en son attığın yer 298 bilmem ne.
salak demirci masasını almamış.
Evet.
Bile bile al.
298 114
Ha kedi var. Oha bu ne güzel
Benim
Orada sandıklar falan var.
kedi.
Benim eşyalar var evde.
köpek gibi eşyalarımı neden çaldın?
Vallahi almadım.
Lan demirci masasını aldın ya evden.
Bana ne la? Alsaydın.
Salak, ben burada yaşıyorum zaten.
Bana kimse bir şey söylemedi, aldım bile ben.
Ver onu.
Ya. Arkadaşlar pembe kapı yapacağım kendime.
Pembe.
Bu önemli bir detaydı bu.
<laughs>
<laughs> Ben şu karlı dağlara çıkacağım ya. Ne var acaba? Ana inek öldür.
Dedim de karlı dağlarda batma milleti var ya.
Ver elini karlı dağlar aşalım. Bayramlaşalım.
Ah,
Beyler bir tane daha deri ihtiyacım var. Bir tane deri, bir tane.
Yiğit ne buldum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Batık gemi buldum.
Aferin.
Mustafa mı?
Aferin demeyeceksin. İyi bok yedim diyeceksin.
Onu diyemiyoruz şu an maalesef.
O temizleyelim de.
Ben derim seni iyi.
Onu
Ben bu batık gemiyi lootlasam mı ki yoksa ölür müyüm ki?
İnşallah ölürsün ki.
Oha ne diyor?
Ama oyunda değil, yanlış anlama.
Oha daha da ne diyor? Şöyle şuraya kıralım bir.
Ama bir gün biri seni öldürürse o fail ben olacağım.
Tamam.
Unut. Ya buraya nasıl ineceğim ben ya?
Hadi böyle.
Ben kesin var ya burada ölürüm. Ben buraya lootlamam aga.
Balık var ya bir dakika.
şu şeyleri çalalım da fidanları. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, siz neredesiniz?
Ben yarık buldum, daldım içine.
Dananınt. Oy, belim ağrıdı ya.
Abi evcilleşip balık var.
Yeni abone gelmiş. S2G Muratcan kanalınıza abone oldu.
S2G, M2G.
O nasıl isim lan?
Sen bilmezsin Espor o. Ama şey bunlar yani fanları.
Ha S2G, S2.
Fanları.
Biliyorum biliyorum.
Çin'in fanları diye resetini aldı.
Aa bizimkilerde vardı öyle birkaç.
Oğlum Ahmetcan en son video hatırlıyor musun? Pink'ten doğru düzgün bir şey yapamıyorduk diğer sunucuda. Bunlar ne lan?
Kedi evcilleştirebilse.
Sonucu diğerine nazaran daha.
Pembe yapraklar.
Tamam, ben bir stack topladım.
Arkadaşlar bu videoda böyle birazcık gelişim aşamasındayız. Bir dahaki videoda inşallah.
İlk yerleştim.
Kedi kaçma kedi. Kedi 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 buraya gel.
Bir dahaki videoda inşallah.
Ya, evcilleşme diyor ya.
Lan.
Ben birkaç tane demir buldum kanka. Birkaç tane. Bir 11 tane.
Birkaç tane mi?
Birkaç tane. Bir 64'le tamamlayıp gelirim.
Oğlum ben hala şimdi X, Y, Z'nin başını mı söylüyor sonunu mu mı?
Oğlum burada kar mı yağıyor lan? Kar biyomu da var burada. Tövbe tövbe.
Ahmetcan
Harbiyamı da var evet. Hatırlamıyorum.
ben şimdi bunun en sonuna mı gideceğim?
Abi o XYZ yazan yer değil. Blok yazan yer.
Kara batıyordum, kara batıyordum, Allah çarpsın.
Ben anlamıyorum ki oğlum bunu. X, Y, Z yazıyor. Bilmem ne bilmem ne.
Arkadaşlar.
Yerde
Oy burası aslında, buranın suyu çok güzel lan Ahmetcan.
11 yazan.
Ama
onu dedim ya sen.
Yani kanka şifalı şu.
burası işte küçük gibi, aşağısı dümdüz ya, o yüzden dedim aslında da.
Yok be.
Aa ben bir tane daha köy buldum.
Evet senin köyü sende ama ha.
Sallıyor ya.
Vallahi bir tane daha buldum ben.
Buluyor da ibne.
Oğlum siz köyde değil misiniz?
Tabii
Ben köyün altında bir tane yarık buldum. Oraya da aldım onu. 18 tane demir buldum.
Ya oğlum ben şimdi burada harbi anlamadım ya.
Allah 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 Allah.
Ben şimdi bunun hangisi X, Y, Z'nin başı var, orta var, bir de en son var.
X, Y, Z'nin bak X yazan yani en baştaki
Bütün sandıkları çalmışlar. Bunlar nasıl açlar la?
şey işte
Diyene bak sen çalmaya gidiyorsun lan sen.
X ekseni, ortadaki Y olan yükseklik, Z yazan da Y ekseni öyle bir.
Ben çaldım.
Ben vallahi kendime yer aramaya gidiyorum arkadaşlar. Aşağı indim suyun oraya da. Bakayım buralar.
Ben vallahi hiçbir şey anlayamadım Ahmetcan da.
Oo.
Buralar güzel mi? Güzel değilse başka bir yerler.
Bekle.
Aslında iyi. 3-4 biyom yan yana da. Aa, oğlum baksanıza lan, burası bitiyor.
Kara battım abi.
Burası ada Ahmetcan. Ada burası.
Ulan ben buraya
Buraya
Ahmetcan ben sana
gelmişim ya.
yapı yapamayız ki.
Kara battım.
Ada burası, ada.
Discord.
Nasıl da?
Lan kara battım lan.
Bildiğin suyla kaplı 3 tarafı, 4 tarafı.
Benim buraya geldiğim yer şey dümdüz yer var aşağıda.
Ahmetcan abi.
Bak buradan sonrası su Ahmetcan.
Evet.
Taş biyomu var buradan.
Kara battım az önce ya. Kara batan oldum.
Baksana küçücük oğlum burası. Suyla kaplı zaten her yer. Aa, batık gemi. Arkadaşlar bu video ne şansı ya. Bir videoda bütün şansımızı kullandık. Batık gemi değil mi lan o?
Şu ağaçları havada bırakmayın ya.
Evet.
Bilmiyorum.
Bu Şirin aldı mı ki acaba ya? Şirin dedi batık gemi bu muydu ki? Olsun,
Şirin yakın değil oğlum.
bakmakta fayda var arkadaşlar. Ama bu suyun altında batık. Suyun üstündeki batıklardan değil. Dur bir kere nefes alayım da öyle gireyim diyecektim.
Oradan kim çıkıyor?
Oh yeah, zümrütler. Dur bir daha gireceğim, nefes alamıyorum.
Köyün en altında bir tane iki katlı ev var. Aldınız mı siz bunu?
Lan ne oğlum beni kim susturdu lan?
Efendim efendim ya.
<laughs>
Ahmetcan.
Başka sandık var mı ki ya?
Efendim.
Bak şimdi sana görüntü açtım baksana kamerada.
Az önceki sandık.
Bak ben bunlardan hangisine gideceğim?
Bakayım.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Batık gemi buldum Şirin.
Bak şey var ya. X, Y, Z yazan yer.
Şura.
Ha orası.
Ne bu sandık açılmıyor lan.
Buna mı gideceğim? Buna mı? Buna mı?
Üçünü birden ben sırayla yazacağım.
Kanka Batı sandığını kır Yiğit.
Ne?
Sırayla yazacağım. Ben onları sırayla yazdım. Onları şey yapmam gerekiyor.
Arkadaşlar ben o sandığı açacağım.
Bak köyde şurada.
Aha, hazine haritası.
Bak koordinat yazdım ya.
Ya ping çıktı.
Evet.
X eksi de olması lazım.
Kitap buldum.
Şura mı eksi de olacak? Burası eksi de bu mu eksi olacak?
O eksi, burası artı.
Aldım mı lan ben hazine haritasını?
Diğer taraf.
Burası artı olacak, burası eksi olacak. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar hazine haritası buldum. Ben de gelmek isteyen var mı?
Mi.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Oğlum şu sesleri geri çekiyor.
28 dakika olmuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu bölüm 3-4 tane köy bulduk. Ben bir tane buldum. Gömülü hazine haritası buldum. Batık gemi buldum. İşte bir dahaki bölüm arkadaşlar yerleşiriz sunucuda bir yere illaki. Belki hazineyi aramaya gideriz. Bilmiyorum. Hepinizin oruç tutanların Allah kabul etsin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Cümlemize görüşürüz.